Arkadaşlar selamünaleyküm. Yeni bir videomuzda daha beraberiz. Bu videomda iki bin yirmi bir yılı askerlik borçlanmasının ne kadar olduğunu, nasıl hesaplandığı ile alakalı bilgiler vereceğim. Şimdi biliyorsunuz askerlik borçlanması e, prim günü eksik olduğu zaman askerlik görevini yapan kişilere tanınmış bir haktır arkadaşlar. Bunlar e, iki tip şeklinde oluyor. Şimdi şöyle, öncelikle askerlik borçlanması e, bir, birinci tipte eğer ki e, S G K girişiniz askerden sonra ise sonra ise hem gün hem yıl satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani emeklilik e, yılınız geriye çekiliyor. Ama askerlik yap-, yaptığınız görev yıllar daha doğrusu e, S G K girişinizden önce ise sadece gün satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Burası önemli. Ee, şimdi iki bin yirmi bir yılı askerlik borçlanmasının minimum ve maksimum tutarları var. Ya-, yani en yüksek asgari, en düşük asgari ücretten en yüksek, e, rakamdan da yatırabilirsiniz. Günlük olarak bunlar en düşük otuz sekiz nokta on altı liralık bir ödeme yapabiliyorsunuz. En yüksek ise iki yüz seksen altı nokta yirmi olarak ödeme yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Gün satın alabiliyorsunuz. Bunlar altı ayda bir değişiyor, bilginiz olsun. Bunu yapmak için, e, ödeme yapmak için hesaplama robotları var. Daha önceden de yararlandığımız hesaplama nokta net'i ben size tavsiye edeceğim. Burada geliyorsunuz arkadaşlar, askerlik borçlanması hesaplama nokta net dedikten sonra başvuru tarihiniz sıfır bir iki bin yirmi bir ve otuz altı iki bin yirmi bir dönemi içerisinde ise diyelim ki öyle yapalım. Kaç gün satın alacağız? Askerlik borçlanmasını bir gün dahi satın alabilirsiniz arkadaşlar. Bir ile askerlik yaptığınız süre içerisindeki maksimum süreyi de alabilirsiniz. Aylar otuz gün olarak hesaplanır, bilginiz olsun. Şimdi burada yüz yirmi gün aldığımızı kabul edelim. Hesaplıyoruz arkadaşlar. Evet. Hesaplama yaptı arkadaşlar. Şimdi bakalım hesaplama sonucunda eğer ki diyor sıfır bir iki bin yirmi bir ile otuz sıfır altı iki bin yirmi bir tarihi arasında borçlanmayı düşünüyorsanız diyor yüz yirmi güne alt limit dört bin beş yüz yetmiş dokuz lira yirmi kuruşmuş. Beyan edilen aylık gelir asgari ücret yani üç bin beş yüz yetmiş yedi lira elli kuruş ise. Borçlanma üst limiti de yirmi dokuz bin yedi yüz altmış dört lira seksen kuruşmuş. Beyan edilen aylık gelir ise yirmi üç bin iki yüz elli üç lira yetmiş beş T L ise.
Yani asgari ücretten de borçlanabilirsiniz, tavandan da borçlanabilirsiniz arkadaşlar. Bunu buradan belirteyim. Ama biliyorsunuz emeklilik maaşı hesaplanırken artık e, belirli dönemlere bakılıyor. üç ayrı faktör etken oluyor. E, buradan size bunu açıklamak istedim. Bu bilgiyi de sizlerle paylaştım. Umarım faydası olmuştur her videomun sonunda olduğu gibi. Hepiniz Allah'a emanet olun.